Yemek masası mı, şarlatanlık mı? İzleyelim. Bir nimet kalmıştı şov yapmadığımız, onu da becerdik. Önceden tuzlar havada uçuşuyordu, şimdi baklavalar uçmaya başlamış. İşin kötü tarafı da bunlar bir iki yerdi, şimdi çoğalmış, devamlı bu videolar bizim önümüze çıkmaya başladı. Bir yemeğin lezzeti tadı değil de şovu konuşuluyorsa bu bir gastronomi başarısı değildir. Tüketim kültürünün geldiği trajikomik bir noktadır. Ya bizim dedelerimiz yoklukla sınandı, ekmeğin kırıntısını dahi israf etmeden büyüdü. Bizse nimetle şov yapmayı marifet zannediyoruz. Asıl lüks o sofradaki yemeğin kıymetini bilmektir. Kaldı ki bir ülkenin yemeği, tatlısı o ülkenin kültürü ve tarihidir. Bizim kültürel mirasımız olan yemekleri bu şekilde şov amaçlı pazarlama ve abartılı gösteriler haline getirilmesi yanlıştır.